Bugün Carrefour'dan aldık bunları.
Evet.
Carrefour'dan aldığımız suşi.
Bayağı da merak ettiğimiz deneyemedik.
Sushi'yi deneyeceğiz. İlk defa yiyorum. Bir Trakyalı olarak ilk defa suşi yiyeceğiz.
Airfryer'ımızı pişirdik, ısıttık, ne yaptık, bir şey yaptık, geldik ama çok kötü kokuyorlar. Çok hoş kokmuyorlar. Şunu yiyeceğim, bunun biraz daha havucu fazla. Bu normalde sıcak yenen bir şey değil ama bunlar şu an sıcak. Azıcık soğumasını <laughs> beklememiz gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, şekerden ne oldu?
Ya işte gördün mü? Çok aramam. Çok iyi de değil. Mükemmel de değil. Yani ama bir tane yedik. Büyük ihtimal bunlar çöp olacak.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir bilgi vereyim mi?
Ne?
Sade yediğim daha iyiydi. Bu soya da çok çirkin.
Ha, ben sade attım ağzıma.
Sade yedim daha iyiydi. Soya yaban bak. O kadar tuz.
Yok.